Merhaba, ben Mahmut Sami Kadıoğlu. Arkadaşım Doğu Oba Özkan ile birlikte bugün Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü'nün Etkin Kütüphane Projesi programında karşınızdayız. Bugünkü konumuz mobil fotoğrafçılık. Doğu ile beraber size bugün cep telefonlarınızda nasıl daha iyi fotoğraflar çekebilirsiniz, bunlarla ilgili birkaç ipucu vereceğiz.
Merhabalar Sami.
Merhabalar Doğu. Ee,
Ya ben ilk önce biraz kendimden bahsedeyim. Ee, Ben Doğu Oba Özkan, on yıldır e, moda fotoğrafçılığıyla uğraşıyorum. E, tabii teknolojinin gelişmesiyle artık e, fotoğrafçılık biraz daha makineden mobile doğru dönüş yapmaya başladı aslında. Hani biz de aslında sektörlerimizde yavaş yavaş e, hani kataloglar olsun, çekimler olsun bu tarz şeylerde e, mobil fotoğrafçılığın üzerinden ilerlemeye başladık. Çünkü e, eski teknoloji ve yeni teknoloji arasında e, büyük bir fark var. E, Neredeyse takip edemiyoruz diyebilirim. Onun için hani artık fotoğraflarla ilgili e, çekimlerde çok rahat davranabiliyoruz. Hani e, sen de biliyorsun ki hani akıllı telefonların çıkmasıyla birlikte e, fotoğrafçılık bir level daha atladı.
Evet.
Yani insanların kendi gözünü geliştirmesi e, kısmında to- telefonlar insanlara yardımcı olmaya başladı. E, hani bu kısımda sana bırakayım gene sözü. İstersen üzerinden devam ederiz yine.
Tamamdır. Peki en büyük yapılan hata sence nedir? Yani mobil fotoğrafçılığa geçtik. İnsanlar tabii e, telefonları, lensleri, yani balık gözleri var, dar açıları var ve bu lenslerde yapılan en büyük hata nedir? Cep telefonlarını genelde ceplerinde taşıyorlar ya da çantalarında taşıyorlar.
Tabii tabii.
İlk yapmaları gereken şey nedir sence?
Yani ilk gereken bunun aslında temiz kullanımı. Yani bizde de aynı şekilde objektiflerimizi çekimler öncesi her zaman lenslerimizi sileriz. Çünkü bir toz parçası, bir işte e, el dokunması orada bir iz bırakır ve o iz bıraktığı anda hani fotoğrafta fluluk yaratabilir, leke olarak çıkabilir, karanlık düşürebilir.
Evet.
Yani birçok e, kötü sebebe yol açabilir. Onun için hani ilk başta hani telefon çekmeye başlamadan önce ilk yapacağımız hareket mobil fotoğrafın ön ya da arka kamerasını silmek olacaktır. Bunun sayesinde daha temiz bir görüntü alabilirler.
Evet, yani ben de bunu e, sürekli karşılaşıyorum. Cep telefonumu koyduğumda telefonu el- cebimden çıkarırken hep kameradan tutup nedense öyle denk geliyor benim kullanma şeklim.
Hı hı. Tabii tabii evet yani yani kameralar artık hani e, teknolojiyle şu an yüz küsür megapiksellere kadar çıktı telefon makinelerinin artık e, pikselleri. E, onun için hani e, sınır yok denebilir yani bizim fotoğraf makinelerimizde bile bu e, seviyelere geçilmedi. Ama fotoğraf makinelerinde işte dediğin gibi makro lensi, e, onun dışında zoom lensi hani ayrı ayrı üç dört tane lens veriyorlar. Ya bunlarla tabii çekim açılarını, çekim ölçeklerini yapmaları insanların daha kolay oluyor. Yani bizde e, bunu yapabilmesi için ilk önce insanın e, lens değiştirmesi gerekiyor. Yani kullandığın bir lensi e, makro bir şey çekim yapacaksan hemen bir makro lens takıp o şekilde makro yani işte o yakın çekim yapabilmen gerekiyor. Ama telefonlarda bu bütün lensler üzerinde olduğu için insanlar çok rahat şekilde kullanabiliyorlar.
Evet. Evet, artık akıllı telefonlarda bunlar akıllı modlarıyla beraber hepsini görüyor.
Tabii tabii.
Ee, bir de telefonlarla genellikle insanlar zoom yapıyor. Peki zoom yaparken bu sence hata mıdır veya da e, daha farklı nasıl bir şey yapabilirler? Zoom kullanmak yerine e, yaklaşmalarıyla zoom kullanmaları arasında fark var mı?
Bence evet kişinin yaklaşması tabii tabii. Yani şöyle dijital zoom'sa e, şimdi optik zoom ve dijital zoom olarak ikiye ayrılıyor. Optik zoom daha e, doğru oluyor ama dijital zoom'a geçtiğimizde kırpma yaparak yaptığı için çözünürlüğü düşürerek e, bir zoom şekli yapılıyor. Tabii ulaşamadığınız noktalarda telefonlarla hani yaklaşamıyorsanız eğer alana oraya tabii uzaktan bir zoom yapabilirsiniz ama onun dışında ürün çekeceğiniz nesneye yaklaşırsanız daha doğru sonuçlar alırsınız.
Fotoğraf çekerken ikinci dikkat etmemiz gereken konu, yani daha doğrusu üçüncü dikkat etmemiz gereken konu da odaklamak. İnsanlar e, fotoğraf çekerken cep telefonlarını çıkarıyorlar, aniden fotoğrafları çekiyorlar ama neyi vurgulamak istiyorlar ya da neye netlik yapmak istiyorlar bunu yani gösteremiyorlar. Bu yüzden de fotoğraf çekerken daha çok böyle fotoğrafta çekmek istediğimiz yere artık parmak ucumuzda yani dokunarak burayı netleyebiliriz ve bu objeyi ön plana çıkarabiliriz ki bu da insanların e, vurgulamak istedikleri, kompozisyon yapmak istedikleri konulara daha e, insanların algısını açar ve daha netlikte daha ön plana çıkarır.
Evet evet. Yani doğru söylüyorsun. Dediğin gibi insanlar şimdi telefonları hani kullanıyorlar ama dediğin gibi yani şimdi fotoğraf kısmına geçtiğinde bilinçsiz kullanım olayı var. Yani sadece evet kameram çekiyor gibi bir e, odaklama veya işte kadraj oluşturmadan çekim yapılınca haliyle hani ortaya çıkan sonuçlar iyi olmuyor. Tabii bu kişinin gözüne göre değişiyor. Yani isterse e, daha da e, profesyonel çalışabilir ama işte isterse öyle gündelik olarak da kullanabilir.
Tabii şimdi bir de yeni telefonlarda e, pozlama yaparken mesela dokunduğunuz yere göre ışık ayarı yapıyor, e, ona göre diyafram ayarı yapıyor.
Onu seçeceği. Tabii tabii.
Hepsini bu telefon dokunarak yapıyor. Yani netlemek istediğimiz yere göre yapıyor. O yüzden pozlama yaparken ve odaklamayı yaparken doğru yapmak önemli.
E, Evet çünkü şimdi şöyle bizde makinalarda mesela işte ters ışık olaylarında falan hep sorunlar yaşıyoruz mesela biz hani e, tamam kişiye odaklıyoruz ama mesela kişiye odakladığımızda ışığı ona göre ayarladığımızda arka patlama gibi durumlar oluyor.
E,
Ama mesela telefonlarda otokontrast olayları çok başarılı olduğu için şu an kişi ve arka fonu bir arada alabiliyorsunuz. Yani arkadakinin netliğini, bulutun işte gökyüzündeki bulutu dahi kişiyle aynı şekilde alabiliyorsunuz.
evet.
Ha biraz karartıyorsunuz ama bizde bu şekilde olduğunda hani işte çekti, çekerken daha koyu çekmek zorunda kalıyoruz. Arkayı da görüp sonra Photoshop'ta açmamız gibi bir durum oluyor. Tabii
Ama cep telefonlarında tabii teknoloji o kadar ilerlediği için e, artık e, evet.
tabii tabii bunu tek hareketle yapabiliyorlar. Dediğin gibi hani bir hareketle nok ilk önce netleyip sonra ışığın ayarını kısarak bütün durumlarını tertemiz bir hale getirebiliyorlar.
Evet. Bir de telefonda mesela kompozisyon demişken telefonda ve fotoğrafta kompozisyonu yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Yani insanlar nelere dikkat etmesi gerekiyor? Biraz da bundan bahsedelim.
Tabii tabii.
Ee, mesela üçler kural dediğimiz bir kural var. Ee, bu çerçeveyi eşit bir şekilde bölüyorsun ve aşağı ve üst tarafta üç kare şeklinde dengeleniyor ve fotoğrafı doldurması gerekiyor. Yani bir objeyi ön plana çıkarmak istediğinizde eğer yataysa sağa veya sola yatırarak objeyi net bir şekilde ön plana çıkarabilirsiniz. Bu tabii fotoğraf makinelerinde de aynı şekilde olan bir sistem.
Tabii aynı sistem. Yani işte burada alan derinliğini kullanmış. Yani kediyi netleyerek arkaya bir işte flu alan derinliği oluşturarak. Ya tabii burada e, işte çizgisel düzlemi kullandığı için bunu sol tarafı da yapabilirsiniz, sağ tarafı da yapabilirsiniz. Bu aslında işte bakış açısı dediğimiz alanla alakalı. Yani kedinin baktığı tarafa doğru bir alan derinliği yarattığınızda e, fotoğraf daha kompozisyon oluyor. Ama işte arkasına bir boşluk bıraksaydı kedinin hani çok da bir e, niteliği olmayacaktı. Ama burada fotoğraf daha doyumlu, bir hikayesi var, anlatımı var. Böyle daha keyifli oluyor. Yani insanlar buna biraz daha dikkat ederse yani e, eminim kendisi de zaten bu e, keyif olarak çekecek.
Tabii
Yani kediyi sadece çekmiş olarak değil de işte kedinin işte oradaki bir hikayesini hissederek çekmiş olacak ki Bu da kendisini daha mutlu edecektir diye düşünüyorum.
Daha ön plana çıkaracak. Bir de telefonlarımızda şimdi ızgara modu var. Yani ayarlardan, kameraların ayarlarından ızgara modunu açıp bu çizgileri e, görebilirler. Veya da hayali olarak bu şekilde bölerlerse ekranı, objeyi ona göre yerleştirip ve daha net ve daha kompozisyon bir şey anlatır bir fotoğrafı elde edebilirler.
Yani gö- göz kararı yapılabilir ama dediğin gibi işte e, artık her şey kullan- kullanım kolaylığı olduğu için hani ızgaraları rahat rahat kullanabilirler. Onun dışında da dediğin gibi göz kararı kullanıp istedikleri gibi bir kompozisyon oluşturabilirler.
Evet, bir de perspektif açıdan e, bu çizgileri kullanıp e, yol mesela, yolu çizgiye oturtup yol sanki uzuyormuş veya da kısalıyormuş gibi bir e, etki de yapabilirler.
Tabii sonsuzluğa doğru verirse işte genelde çizgilerin yatay ve dikey çizgilerin işte sonsuzluğa doğru verirlerse bu zaten işte alan derinliği dediğimiz olayı yaratacak. Yani kedi fotoğrafında işte orayı e, kedi net ama mesela onun kedisiz halinde de yaptığında yoldaki bir ara çizgiyi seçip arkaya doğru çektiğinde yine güzel bir alan derinliği oluşturmuş olacaklar.
Evet.
Yani bunlar sadece dediğim gibi kişilerin aslında görmesiyle bakması arasındaki fark gibi bir durum yani.
Aynen öyle. Bir de telefonumuzu e, sonuçta fotoğraf makineleri kadar hızlı değiller.
Hı hı.
Shutter'ları o kadar hızlı olmadığı için sabit tutmakta fayda olduğunu e, söyleyelim.
Tabii.
E, telefon ne kadar titreşimi az olursa, ne kadar sabit kalırsa o kadar net fotoğraf çeker. E, uzun pozlama yapan uygulamalar var mesela mobil.
Hı hı.
O şekilde telefonu tripodla kullanırlarsa güzel uzun pozlamalar bile yapabiliyorlar yeni nesil telefonlarla.
Yani şimdi tabii şimdi işte yani hem ışık ekipmanı olarak hem dediğin gibi işte tripodlar gibi yani birçok yan aksesuarı var telefonların. Eskiden hani sadece telefon tuşlu bir e, arama cihazı gibiydi ama şu an hayatınızın bütün e, önemli kısmını onda geçiriyorsunuz. Yani sosyal medyalarından tutun işte dediğin gibi kamerası, araması, görüntülü aramaları yani her şeyi zaten telefonlarınızla yapabiliyorsunuz. Yani internet işlerinizi, bütün her şeyiniz telefonun içinde yaşıyorsunuz. E haliyle şimdi fotoğrafa da önem veren bir insansanız e, mobil e, fotoğrafçılıkta.
Evet.
Hani bunun için dediğim gibi hani ring ışıklar kullanıyorlar, tripod kullanıyorlar. E, uzu, dediğim gibi hani e, bunları uzun pozlama yaparak daha değişik fotoğraflar çıkarabilirler. Yani insanlar hangi alanda kullanmak istiyorsa e, artık mobil fotoğrafçılıkla her alana girebilirler. Yani gece pozlaması bile hani yapıp dediğin gibi tripoda kurarak işte gece yıldızlara dahi çekebilirler. Çünkü gerçekten teknoloji o kadar ileride yani.
Evet, mesela örnek olarak bir tane fotoğraf internetten ben bulmuştum.
Hı hı.
Uzun pozlamayla mesela e, su akarsuyu çekip bir çarşaf gibi gösterebilebilirler yani.
Tabii işte bunlar bizim telefon e, fotoğraf normal fotoğrafçılıkta yaptığımız şeyler ama işte gördüğün gibi hani örneğinde de olduğu gibi artık mobil fotoğrafçılıkta da çok rahat yapılabiliyor yani. Çünkü fotoğraf e, makinalarının birçok ayarı var yani hani siyah beyazından sepyasına yani birçok alanı var. Ağır çekimi var, hızlı çekimi var. Yani bunlar birçok alanda kullanılan şeyler. Yani video alanında da kullanılan bir durumlar. Hani yakın zamanlarda zaten birkaç markanın e, fotoğraf şey e, cep telefonuyla hani katalog çekimlerine kadar yapıldı yani.
Cep telefonlarından.
Artık hani sistematik olarak bunlara ilerliyor yani durumlar.
Peki daha önce sen e, katalog çekimi yaparken cep telefonuyla hiç çekim yaptığın oldu mu?
Ben yapmadım ama hani e, bunun örnekleri var şu an Türkiye'de. Hani bildiğimiz gerçekten başarılı moda fotoğrafçıları bunların örneklerini e, yaptı bulundu. Çünkü hani renk desen içinde, keskinlik desen içinde hani bir billboard'a düşürdüğünde nasıl olur bilmiyorum ama genel olarak sosyal medya üzerinde kullandığımız için fotoğrafları artık hani oralarda gayet yeterli olabiliyor telefon çekimleri.
Cep telefonuyla çekince tabii insanlar genelde sosyal medyada paylaşıyor ve bu kaliteyi de kurtarıyor.
Evet evet.
Ee, bir de fotoğraf çekerken mesela insanlar objeyi netliyor, tamam, pozlamayı da yapıyor, onlar tamam ama kompozisyon yapmak için mesela arka plandakileri e, biraz daha algıyı düşürmeleri gerekiyor. Algıyı düşürmek için de tabii ne yapmaları gerekiyor? Ee, e, objeyi ön plana çıkarıp biraz da arka tarafı soluk bir renk yaparak ya da siyah beyaz yaparak objenin daha ön planda olmasını ve daha anlaşılır, daha net olmasını sağlıyorlar. Buna da dikkat ederlerse fotoğraf çekimi yaparken cep telefonlarıyla.
Tabii tabii ya bazı telefonlarda artık şey bile var yani e, çekiyorsun ve arkayı beyaza veya siyaha düz stüdyo fonuna bile çevirebiliyorsun. Hani biz bunlar için stüdyolar kuruyoruz ama bunu telefonla dışarıda bile hani çok da kirlenmeyecek bir alan kısmında hani arkayı dümdüz hani bir vesikalığını bile telefonla çekip çıkartabilirsin yani o dereceye geldi artık yani kendine bir stüdyo oluşturabiliyorsun.
Tabii tabii.
Dediğin gibi yine arka alan kısımlarına baktığımızda hani olabildiğince temiz bir görüntü seçersek hani insanlar daha hani doyacaktır. Yani arkadaki bir tane çöp parçası veya işte göze batan bir e, nesneyi oradan kaldırıp çekimimizi yaparsak yani ilk önce bir kurulumumuzu yapıp sonra fotoğrafımızı çekersek daha temiz bir fotoğraf ortaya çıkacaktır.
İnsanlar tabii fotoğraf çekerken e, bunlara dikkat ettiklerinde cep telefonlarıyla aynı profesyonel makineyle fotoğraf çekmiş gibi daha kaliteli fotoğraflar ve daha göze doygun gelen fotoğraflar elde edebilirler.
Tabii. Doygun evet.
Bazen de oluyor ki mesela kareye sığmıyor ve fotoğraf makinesinde lensin açısı var, belli bir yere kadar alıyor ama devamını almıyor.
Hı hı.
Açı çok geniş oluyor, insan hepsini görmek istiyor. O zaman da e, fotoğrafta mesela örnek gösterdiğim fotoğrafta sadece deniz bulutları aldı, kumsalı aldı ama e, panorama modunu kullanarak cep telefonuyla fotoğraf makinelerinde olmayan bir mod.
Evet abi. Hı hı.
Panorama modunu, modunu kullanarak daha geniş bir kareyi elde edebilirler. Daha e, geniş çerçevelerle fotoğraf çekebilirler.
Yani evet yani biz bunu tabii makinalarla doğru noktalara koyarak yani gerçekten bunu tripod sistemiyle işte doğru açıyı çekip sonra öbürüne geçip yani gerçekten bu bizim için bir uzun uğraş aslında. Yani makinalarla yaparsın ama işte dediğim gibi hani gerçekten çizgi çizip oraya makineyi yerleştirip oradan ikinci noktaya geçip yani bu biraz matematik aslında.
Tabii.
Maki- Tabii yani bunu evet te- telefonla şu an işte zaten kendi çizgisi dolduğunda orayı onaylayarak panorama çekimi bitiriyor zaten ve gerçekten keskin ve temiz sonuçlar ortaya çıkarıyor.
Aslında uğraştırıcı biraz da. Yani
Hani gösterdiğin örnekte de yani mesela fotoğraf çok temiz. Yani biz bunu gerçekten hani dediğim gibi çeksek bir yerde evet biz bunu çeksek yani dediğim gibi hani belki beş dak bir dakikalık işi biz on beş yirmi dakikalık sürelerde yapmaya çalışıyoruz.
Tek kare çekilmiş gibi hiç.
Ama işte telefon artık bunlar için kolay oluyor.
Evet, bir de fotoğraf çekerken cep telefonuyla çekiyoruz sonuçta. Biraz daha fazla çekmelerini tavsiye ederim ben fotoğraf çekenlerin. Çünkü doğru kareyi yakalamak e, bazen anlık olmuyor. Yani aynı kareden farklı açılarda, farklı yerlerde ve farklı e, çeşitlerde çekerek e, fotoğrafın doğrusunu yakalayabilirler. O şekilde de çok çekerek
Yani alan, alan evet alan sabitse mesela işte genelde artık hani e, hayatımızda dediğimiz influencer dediğimiz insanların işte hani bu e, çekimlerle zaten e, kendileri ünlü oluyorlar. Çünkü gerçekten bu telefon çekimine o kadar özen gösteriyorlar ki yani artık o kadar çok program var ki yani insanlar kendi profillerini yani sosyal medya profillerini belli tek tonlarda bile kullanabiliyorlar. Yani tek bir ton belirliyor kendine.
tabii.
Gri ton mesela işte bütün gittiği yerlerde onlara vurgu yapıyor. Hep gördüğü şeylerde onu çekiyor. Yani insanlar artık şöyle bir durum var. Yani yemek yemeden önce onun bir fotoğrafını çekiyor. Yani bir menü fotoğrafı çekilir gibi ilk önce yemek bir beş dakika çekimi yapılıyor. Aslında yemek <laughs> soğuyor ama <laughs> orada bir sanat için uğraşılıyor tabii yani.
Evet. <laughs> Ama fotoğraf çekmeye devam ediyor.
Çünkü gerçekten o.
Bunu çekerken de işte bazen tek karede doğru kareyi alamıyorsunuz. O yüzden ne yapmak gerekiyor?
Tabii tabii. Yani
Farklı farklı açılardan fazla fazla fotoğraf çekmek gerekiyor.
yani denemek lazım. Her, her ürünün farklı bakış açısı var. Yani işte daha yatay ürünü yukarıdan çapraz kırk beş açıyla çekersen, hani bu bizim dediğim gibi hani benim fotoğrafçılık bilgimle olan bir şey ama bunu telefonla da yani ben de şu an mesela çok telefon kullanmıyorum. Genelde profesyonel makine kullandığımız için ama biz de mesela kendimize tabii ihtiyaç duyduğumuzda hemen onu yapıyoruz.
İhtiyaç duyduğunda ama cep telefonunla fazla fazla fotoğraf çekiyorsun.
Yani online derslerde hep işte mesela telefonla mesela nasıl çekilir? Çünkü her öğrencinin e, makinesi olmadığı için senin fotoğrafçılığı orada da kare olarak görmen gerekiyor ve insanlara bunu aktarman gerekiyor. Haliyle ben bile hani mesela bir ilk sağdan çekiyorum, soldan çekiyorum, alttan çekiyorum. Yani çektiğim ürünün belli vurgularının gözükmesi gerekiyor fotoğrafta. Onun için işte o açısalları bulup dediğin gibi yani on kare, on beş kare çekip ha bu evet güzel oldu dediğim fotoğrafı insanlarla paylaşabilirsin.
Evet, son olarak da e, Photoshop, yani cep telefonumuzda çektiğimiz fotoğraflarla çok fazla oynamamamızı tavsiye ediyorum ben. Fotoğraf makinesinde tabii çok fazla şop kaldırabiliyor fotoğraf.
Ya artık insanlar kendilerini değiştirebiliyorlar. Yani o derece hani biz Photoshop yapıyoruz deme kısmını bıraktık diyebilirim.
Evet.
Çünkü insanlar benden daha iyi Photoshop <laughs> yapıyor. Yani programlar o kadar e, basitleştiriyor ki bu durumları. İnsanların kendini işte düzeltmesi, arkayı silmesi, bir alanı çıkarması, yani Photoshop'ta birçok şeyi yapabiliyorlar yani.
Ama cep telefonuyla çekilen fotoğraflarda tabii bunu biz e, genellikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü kalite düşmesin.
Yani tabii kullanması.
E, insanlar daha Keskinliği bozulmadan net bir fotoğraf elde etmeleri için çok fazla oynamamalarını tavsiye ediyoruz.
E günümüz biraz daha doğallığa dönüyor. Hani artık onun için de hani insanların bunu da önem vererek biraz daha o programlardan uzak durursa, gerçekten çektiği şeyin doğallığını, güzelliğini, detayını öyle vurgularsa daha iyi olur. Yani bu bizim ülkemize yavaş yavaş geçiş yapan bir kısım. Hani dediğim gibi moda fotoğrafçılığından baz alarak gidiyorum. Hani eskiye de bir dönüş var. Artık mesela çekimlerde daha Polaroid, daha böyle tozlu çekimler, işte daha detaylar bırakılarak yapılıyor. Haliyle bu da mobil fotoğrafçılığa bu bir sene içinde yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Yani insanlar şu an işte onu kullanmanın hevesinde. Onun için tabii çok çok kullanıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Bir dur noktası yok çünkü. Ama bir gün, yani bir yıl sonra büyük olasılıkla anlayacaklar ki hani evet gerçekten biz niye bu kadar yorduk kendimizi?
Evet.
Bu fotoğraf zaten doğal haliyle güzeldi ve insanlar bunu zaten kabul ediyor diyerek bırakacaktır diye düşünüyorum.
Daha güzelmiş olacak. Ee, Doğu, bize verilen sürenin sonuna geldik. Katıldığın için teşekkür ediyorum, geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederim. Ee, İnşallah başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.